Merhaba arkadaşlar. NX 2406'da gelen yeniliklerden bir tanesi de 3D Adaptive Roughing operasyonunda bulunan Start ve Predrill Point özelliklerinden bahsedeceğiz. Güzel bir yenilik getirilmiş. İnceleyecek olursak da bu sefer bakın burada user defined olarak bir start point verilmiş. Bir de predrill point verilmiş. Yani başlangıç noktası burada ve başlangıçtaki parça kesiminden, yani üstteki talaş atıldıktan sonra başlangıç predrill point'i de burası olarak gösterilmiş. Bakın noktadan oraya predrill'den giriş yapacağı noktayı gösteriyor. Şimdi <clears throat> elimizde bir parça var. Ceplerimiz var. Ve buralarda işlem nasıl yapılır, nasıl start point ve predrill point özellikleri gösterilir, ondan bahsedelim. Ekranda 3D Adaptive Roughing diye bir operasyon yapılmış. Biri default olarak, diğeri de user defined olarak. Şimdi start point'in ilk operasyonuna geldiğimde bakın arkadan bir işlem yapıyor ve ben burada gösterilen start drill point kısmından bunun yerini değiştireceğim. Kapattım display toolpath'i. Buradan specify diyerek <clears throat> farklı bir yerden nokta tanımlaması yapacağım. Şu arkadan seçimimizi yapalım. Ve display toolpath dedikten sonra bir generate yapıyorum. Ve bakın başlangıç noktası benim önüme doğru geliş yapıyor. Yani bu şekilde start point noktanızı 3D Adaptive Roughing'de artık değiştirebiliyorsunuz. Simülasyonu başlattığımızda da bakın istediğimiz noktadan başlama yapıyor. Gelelim predrill point'e, yani havuzlarda işte atıyorum adaptif bir kesim yapacağı için ne yapacak? Bir U-drill deldikten sonra bizim o U-drill kısmından giriş yapmasını isteriz takımın. Buradan gelip operasyonu görelim. Buradan girişi yapıyor. Peki bu girişi yaparken nasıl yapıyor onu görelim. Bu operasyonu sildim. Hemen bir üstündeki operasyonu aldım, taşıdım. Ve operasyon içerisine girdiğimde yine non-cutting moves'tan Start Drill Point kısmına giriş yapıyorum. Ve bakın burada görünen Pre-Drill Point'lerden Display Toolpath'i kapatıyorum. Atmış olduğum noktaları ilk olarak bakın noktayı seçtim. Add New Set yapıp işte ikinci slotum burası olsun. Add New Set yapıyorum. Üçüncü slotum burası olsun. Add New Set yapıp 4, Add new set 5, add new set 6 deyip bu şekilde de pre-drill pointlerimi tanımlayabiliyorum. Tamamen benim istediğim yerden ve benim istediğim sıralamayla kesimini yapacaktır. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.